Evet, e, Noonan sendromlu bireylerin yüzde elli olasılıkla bu hastalığı bebeklerine ya da çocuklarına aktarma olasılığı var. Ama bir takım e, ileri genetik yöntemlerle de bu yüzde elli olasılık aslında ekarte edilebilir. E, bunu tıbbi genetik uzmanlarıyla görüşerekten, tıbbi e, genetik danışma alaraktan aslında konuşabilirsiniz ve kadın doğumcunuzla da konuşaraktan. E, şöyle, Noonan sendromlu bireylerin yüzde elli olasılıkla e, Noonan sendromlu bir bebek dünyaya getirme olasılıkları var. yüzde elli de sağlıklı bebek dünyaya getirme olasılıkları var. Ee, biz bunu genetik danışma, genetik danışmanlık, danışmanlık yaparak ya da tıbbi genetik uzmanlarını hastalarımıza yönlendirerekten ailelere bilgi veriyoruz. Ee, bu nasıl olabilir? Anne babadan birisi Noonan sendromlu olabilir, sağlıklı bir bebek dünyaya getirmek isteyebilir ya da çocuklarımız ileri yaşlarda tekrar hamile kalma olasılıkları ya da bebek e, yapmayı düşündükleri zaman bu olasılık gündeme gelebilir. Ee, eğer spontane bir e, hamilelik söz konusuysa bebekte hastalık var mıdır yok mudur diye düşünebilirsiniz. Bu durumda bebekten örnek alınaraktan anne karnında bebekte hastalık olup olmadığı olup olmadığı anlaşılabilir. Ama anne ya da e, annede ya da babadaki genetik mutasyonu bilmek lazım her durumda. Bebekte aynı genetik mutasyon var mıdır yok mudur diye bakılması gerekiyor. Böyle olunca anne karnında e, bebekte hastalık olup, olup olmadığı anlaşılabilir. Eğer e, kadın doğumcu da uygun görürse, siz de karar verirseniz, bebek hasta, eğer hastaysa e, tıbbi olarak abortus yapılabilir bebekte. Ya da e, karar verirsiniz, dersiniz ki ben bu bebeği ne olursa olur, olsun doğuracağız biz bu bebeği, bu bebeği. Öyle bir durumda da e, hamilelik devam eder ve bebek dünyaya gelir. A, hamile kalmadan e, bir bebek planlıyorsanız o zaman da gene e, kadın doğumcu ve tıbbi genetik uzmanlarıyla görüşerekten e, tüp bebek yöntemiyle sağlıklı bir bebek dünyaya gelebilir. Bu da preimplantasyon genetik tanıyla mümkün oluyor. Ee, anne ya, anneden yumurta ve babadan sperm alınaraktan bir embriyo oluşturuluyor. Eğer embriyoda herhangi bir genetik mutasyon yoksa bu anneye aktarılıyor. Bu şekilde de e, sağlıklı bir bebeğe e, sahip olma olasılığınız oluyor.